Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Yine Allah'ın izniyle beraberiz. Bugün size Haşr Suresi 19. ayet-i kerimeyi paylaşmak istiyorum. Rabbim bizi İslamiyet'i paylaşanlardan öte yaşayanlardan Rabbim bizi eylesin. Zaten paylaşılmadan yaşanması biraz zordur. İnsan tebliğ edecek, ondan sonra tebliğin de gereklerini yerine getirecek ve ondan sonra da inşallah yoluna devam edip ahirette ve dünyada inşallah mutluluğa erişecektir. Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Burada Rabbimiz bizi muhatap alıyor. Ne kadar güzel bir erdemdir. Ne kadar güzel bir fazilettir. Ne kadar büyük bir lütuftur ki Allah'ın bizi ne alması? Rabbimizin bizi hitap alması. Burada Allah diyor ki ey müminler size söylüyorum. Buyur ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Buyur ya Rabbi. Buyur. Emri nedir? Rabbimizin emri şudur. Ey iman edenler, ittakullaha. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'a karşı gelmeyin. Allah'a karşı derin saygıda bulununuz. Haram ile helal arasındaki şüphelerden bile kaçmaya çalışınız. Ve siz eğer Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız biliniz ki siz en büyük dostu kazanmış olursunuz. Siz Allah'a veli edinmiş olursunuz. Allah'a veli edinen insan Allah'ın izniyle bu dünyada da ahirette de kurtuluşa erecektir. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının. Ve vel tanzur nefsun ma kaddemet ligadin. Herkes yarına ne hazırladığına bir baksın. Yarın için ne hazırladık? Bunu Allah bizden istiyor. Yarın için bir dikili ağacımız var mı? Yarın için Allah bize ne istiyor? Azık istiyor. Yani ahiret hayatı bu dünyanın nesidir? Bu dünyada siz ne yaptınız? Tarlanızı ektiniz. Karşılığını nerede? Ahirette biçeceksiniz. O yüzden azık gerekiyor. Hani bir şair diyor ya, ya men bi dünya iştegal, kad garrehu tulul emel, evelem yezel fi gafletin hatta dene minul ecel. Ey dünya hayatıyla meşgul olan insan, sen artık yani gafletten kalkmayacak mısın? Sen gafletten uyanmayacak mısın? Yoksa ölüm geldikten sonra mı gafletten uyanacaksın? Şunu bil ki vel kabru sundukul amel. Kabir amellerin sandığıdır. Eğer ki sen o sandığın içine Allah'ın rızasını elde etmek için sevapları transfer edersen, tabiri caizse EFT yaparsan, havale yaparsan ahiretteki o bankaya inşallah azığın olur. Rabbim bizi azığıyla beraber ahirete gidenlerden eylesin. Namaz azıktır. Oruç azıktır. Allah rızası için ne yapmak? Amel etmek azıktır. Riyadan uzaklaşmak azıktır. Haramdan uzaklaşmak, faizden uzaklaşmak azıktır. Ondan sonra değerli kardeşlerim, nelerden? Kötü işlerden, ahlaksızlıklardan, çirkinliklerden uzak kalmak azıktır. Ve bir insan, bir Müslüman kardeşini, onun kalbini kırmamak azıktır. Müslüman kardeşine değer vermek, saygı göstermek azıktır. Haksız yere bir insanın canına kastetmemek, bunların hepsi nedir? Hepsi azıktır. Ve bu insanda, bu dünyada kul hakkına girmemek, bu dünyada kul hakkıyla ahirete gitmemek azıktır. Rabbim bizi ahirete giderken azıyla beraber gidenlerden eylesin. Evet, yarın için herkes ne gönderdiğine bir baksın. Acaba benim önümde bir şeyler var mı? Vattakullah, Allah'tan korkun. Bir daha tekrar ediliyor. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'ın yasaklarına uyun. Birinci ittekullah'da Rabbimize yani içtenlikle bağlı kalın. Ona saygı gösterin. İkincisinde ise Allah'ın buyruklarına, Rabbimizin yasakladığı şeyleri yapmayın. Vattakullah, Allah'a karşı gelmekten sakının ve bilin ki innallaha habirun bima ta'melun. Allah sizin yapmış olduğunuz yaptıklarınızdan haberdardır. Ne yapıyorsanız, ne ediyorsanız Allah hepsini bilmektedir. Yani sakın zannetme ki benim yaptığım kötülük bana kar olarak kalacaktır. Sakın ola ey insanlar, zalimlerin yaptıkları zulmü kendi yanında kar kalacağına zannetmesinler. Gün gelir Allah onları bir tuttu mu hiç kimse onları Allah'ın elinde alamaz. Bu yüzden Rabbim bizi zalim olmaktan korusun, mazlumun yanında olanlardan eylesin. Şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisini de okuyup bitiriyorum. El-keyyisu, akıllı kişi kimdir biliyor musunuz? Mendane nefsehu, nefsine hakim olan ve amile lime ba'del mevti, ölüm sonrası için çalışandır. Evet, akıllı insan nedir? Aklını kira vermemiş olan insandır. Akıllı insan kimdir? Yani nefsine hakim olan kişidir. Kendi şeytanın vesveselerine ne yapan, karşılık veren, onların vesvesesinin altına girmeyendir. Evet, Rabbim bizi kim? Rabbim bizi kim eylesin? Evet, Rabbim bizi nefsi, aklı nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için hazırlık yapanlardan eylesin. Vel acizu, aciz olan kişi kimdir? Men etbe'a nefsehu hevaha ve temenna alallah. Aciz kişi ise nefsi duygulara tabi olan, şehvetine, şeytana ve terbiye edilmemiş olan nefse tabi olan ve ondan sonra da Allah'tan dileklerde bulunan ve bulunup Bunu da yeterli görendir. Amel yok. Ameli salih yok. Namaz kılmak yok. Oruç tutmak yok. Kul hakkına saygı yok. Ondan sonra yani Allah derdi yok. Ve her türlü haramlardan da geri durmuyor. Hırsızlık var, faiz yeme var. Ondan sonra Allah'tan korkmama var. Her türlü gıybet, iftira var. Ama ne var? Ben umut ediyorum ki Allah beni affeyler. Yani böyle boş kuruntuya girmemek lazım. Şunu bilin ki zeminde nehirler akan cennetlere kim girer biliyor musunuz kardeşlerim? Cennetin tecri min tahtil enhar innellezine amenu ve amilus salihat. İman edip salih amel işleyenler zeminde nehirler akan cennet mertebelerine ulaşabilir. Rabbim bizi böyle boş kuruntularla ahirete gidenlerden eylemesin. Akıllı olan insanlardan eylesin. Akıllı olup da o aklıyla aklını ve kalbini bir tutup Allah rızası için iman edip salih amellerden Rabbim bizi eylesin. Rabbim bizi bu dünyada da ve ahirette Rabbine karşı derin saygıda bulunup yarın için dikili ağacını bırakanlardan eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Esen kalın.